Gets kick.
Selam canlarım. Bugün biraz geç e, günaydın dedim size. Şu an saat iki. E, sabah kalktım, duşumu aldım, sporumu yaptım, bakımlarımı yaptım. Bayağı bir e, yoğun bir sabah oldu benim için. Güzel de geçti. Düzenli olarak maske ve bakım yapmaya başladığımdan beri yüzüm gerçekten toparlandı. Yüzüm çok sivilceliydi. Zaten biliyorsunuz bir önceki videolarımda e, görmüşsünüzdür. Evlenince kuaförün gazabına uğradım maalesef ki. E, yüzüm bayağı bozulmuştu ama şu an çok iyi. Hatta çok çok iyi düzeldi. Yine de ben çalışmaya başladıktan sonra kısmet olursa bayramdan sonra çalışmayı düşünüyorum. Ee, çalışmaya başladıktan sonra güzellik salonuna gitmeyi düşünüyorum. Yüzüm için biraz bakım falan yapmak istiyorum. İyi gelecektir bence. Ne oldu aşkım? Senin tipini yerim ya. Süslü de sabahtan beri peşimde dolaşıyor. Bu arada ben e, markete gittim, pazara da gittim. Bir şeyler aldım. Size hemen onları da göstermek istiyorum. Çok güzel şeyler aldım. Şimdi şuradan e, aldıklarımı göstereyim ama şöyle koyayım. Böyle bir sıkma torbası aldım. Benim ihtiyacım vardı. Genelde pasta süs falan yaparken e, biliyorsunuz ki bunlar çok iyi oluyor tariflerde. Şunu şöyle alayım. Bunu banyo için aldım. Çok tatlı bence. Biliyorsunuz banyoya bir raf yaptım. Bunu onun üstüne koyarım diye düşündüm. Bence çok tatlı. Şöyle üçlü e, ölçü bardağı aldım. Bakalım kırık mıymış acaba? Hiç kontrol de etmedim. Bunları marketten aldım bu arada. E, alışveriş merkezinde şöyle şu şekilde. Bence çok tatlılar. Şöyle bir kase aldım. Bunu ben çok uygun aldım. Hatta daha doğrusu bu borcam kase olarak geçiyor. Herhalde ısıtılıyor, bilmiyorum yani. Bakalım. Bunun fiyatı çok uygundu. on bir T L gibi bir fiyatı vardı. Ben de kaçırmayayım dedim. Şimdi hatta bunu hemen e, makineye atacağım. Şöyle etiketlerini atayım, açayım. Salatalarda falan çok güzel olur bence bu. Evet, süslü. Bir dakika bebeğim. Şöyle bir sabunluk aldım. Banyodakini ben hiç beğenmiyorum. O yüzden bunu koyacağım. Ben sürekli pilavlarımı... Şuna bakar mısınız? Süslü kızım, ne işin var poşetin içinde? Şekerini yerim senin. Ben sürekli pilavlarımı kaseyle dolduruyordum. Bunlar daha iyi oldu benim için. Şöyle klips aldım. Bendekiler bana yetmemeye başladı artık. Ee, yedek olarak aldım. Başka? Burada bir şey yok.
<laughs> Ruj oldu. Şöyle kaldırayım. Şimdi size gerçekten çok mantıklı bir şey göstereceğim aldıklarımın. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Karaca'nın kendi e, saklama kapları normalde seksen T L gibi bir fiyatı var. E, altılı olarak. Ben bunu kırk T L'ye aldım. Hatta bulmuşken iki tane aldım. Çünkü gerçekten fiyatları çok iyi ve çok kullanışlı. Yani kırk T L gibi bir fiyatı vardı. Benim çok işime yarıyor. E, ben her şeyimi, bütün yeşilliklerimiz, her şeyi saklama kaplarına koyup da kaldırıyorum. Bir tane limonata aldım. Bunu şişesi için aldım. Bunun şişesini e, süt şişesi yapacağım. Hoşuma gitti. Böyle çizgili çizgili olması falan. Dalgalı daha doğrusu. Bu şekilde bir alışveriş yaptım. Bir de burada yeşilliklerim var işte. Onları da hemen hızlı bir şekilde size göstereyim. Domates aldım. Maydanoz, roka. Salatalık aldım. Son olarak da havuç aldım. Alışverişim bu şekildeydi. E, bence güzel bir alışveriş yaptım. Ya ve internetten e, ve internettekilerden çok daha uyguna geldi bana göre. Çünkü e, bu saklama kapları özellikle yarı fiyatına almış oldum. Çok çok iyi oldu. Şu kaseyi dediğim gibi çok uygun aldım. Daha başka bir sürü kaseler falan vardı. Benim çok yerim yok koyacak. O yüzden alamadım. E, hepsi de on T L, on bir T L gibi bir fiyatı vardı. Çok uygundu. E, ayarlı, bir yer ayarlayabilirsem gidip onlara da bakacağım mutlaka. Ama favorim bu kase bunlar. Hatta ben açayım size göstereyim. Bakın böyle boy boy oluyor. Bu şekilde. Ee, dediğim gibi ben zaten bunları çok beğeniyordum. E, fiyatları bir tık pahalıydı. Aslında aman aman hadi alayım diye bir düşüncem yoktu ama indirimde bulmuşken, daha doğrusu normal fiyatıydı, indirimde bile değildi. E, böyle ucuz bulmuşken hemen alayım dedim. Bu arada bu aldıklarımın hepsini e, ben link olarak aşağıda bırakacağım. Oradan kontrol edebilirsiniz. Bulabildiklerimi ekleyeceğim daha doğrusu. O şekilde şimdi ben şurayı bir toparlayayım. Aa, ben size kahve köşemi göstermedim. Bakın bu şekilde şu milföyü çıkarttım ben bu arada şey yapacağım. E, elmalı kremalı bir şey yapacağım. Ara öğün olarak kendime. Kahve köşem bu şekilde oldu. Bence çok tatlı oldu. Çok çok güzel oldu. Şu sepet. Şunu BİM'den aldım. E, bunu alın yani, mutlaka alın. Almayan varsa gitsin alsın baksın mutlaka. Burada sevdiğim bardakları, kupaları ekledim. Rengarenk ekledim. Tek çeşit olarak eklemek istemedim. Kahve makinamı değiştirmek istiyorum ama onda çalışmaya başladıktan sonra değiştirebilirim. Ee, çalışmaya başladıktan sonra almak istediğim o kadar çok şey var ki birincisi kurutma makinesi, ikincisi kahve makinesi.
Ee, böyle işte. Şimdi ben şunları toparlayayım. Daha sonra asılması gereken elbiselerim var. Havada aslında yağmurlu ama yine de elbiseleri e, balkona asacağım. Şu şekilde bir sepet elbisem var asılması gereken. Ee, ev işlerim var. Kısaca onları halledeceğim. Makinem ne oldu? Makinem çalışıyordu en son. Banyoyu şu şekilde kaldırdım. Makineyi saldım. Ee, en azından banyoyu da bir süpürsün. Bütün genel işlerim bitecek. Ben de daha sonrasında biraz dinlenmiş olurum. Daha doğrusu editim var. Ben bu aralar bayağı tembellik yaptım. Hiçbir şekilde edit yapmıyorum. Editlerimi yaparım. Zeytin ne yiyorsun bebeğim? Ne yiyorsun? Hı. Ne? Çık geri. Çok seviyorum onları. Şu pantolonumu da aldım, çöpe atacağım. Bu şekilde işte. Şimdi ben buraları hızlı bir şekilde toparlayayım. Siz de beni izleyin. Başlamadan önce bir şey göstermek istiyorum. Ses, sesli. Yerini yerim senin. <laughs> Çok seviyorum. Şimdi gördüğünüz gibi burası tertemiz oldu. Hazır başlamışken yeşilliklerimi de sirkeli suyun içine koyayım.
Didn't even ask me what I wanted. You made dumb assumptions. Clearly not your forte. Clearly don't be fucking. You been fucking liars. Thought that I should
Şimdi bu şekilde kirini iyice akıtmasını bekleyeceğim. Daha sonra durulayıp kurutup dolaba atacağım. Daha önce yapmıştık zaten sizinle. Bu şekilde daha sonrasında gösterir miyim bilmiyorum. O anki duruma bağlı. Şimdi elbiseleri asmaya gideceğim.
let you know. And you was talking freaky, like you was gonna show out. Started losing interest. I started to zone out. You was fucking liars. Thought that I should let you know.
Sebzelerim de bu şekilde. Bunları da dolaba atacağım. Bunları yıkamıyorum. Yani ne olur ne olmaz çabuk tüketmeyebiliyoruz. Soğuk girince tekrar bozulmasını istemiyorum. Normalde havuçları suyun içine koyardım ama e, artık hızlı bir şekilde tükettiğimiz için gerek duymuyorum. Hemen dolaba atalım bunları. Başım o kadar ağrıdı ki e, saçlarımı açtım. Ben saçlarımı toplayamıyorum. Topladığım anda hemen başım ağrıyor. E, o yüzden açtım. Şöyle yandan bağladım. E, şimdi akşam yemeği hazırlayacağız. Hazırlamadan önce şurayı bir boşaltacağım. Bulaşık makinesi bitti. Şunları yıkadım. Elde yıkadım hiçbir şey kalmasın diye. Yeşilliklerimi de şöyle koydum. Kurusun. Biraz daha kurusun bunlar. Ee, daha sonra kaldıracağım. Öncelikle şimdi makineyi boşaltayım. Makineyi boşalttıktan sonra işlerimi bitireyim. Ee, sonra hemen üşüdüm bu arada. İşlerimi bitireyim. Hemen yemeğe başlayayım. Çünkü Osman dokuz gibi geliyor. Anca yetişir. Trendyol'dan bir şeyler söyledim. Şöyle e, Karadeniz ekmeği söyledim. Evde ekmek yoktu. Ben bunu da çok seviyorum. Dilimleri büyük olduğu için her şey oluyor. Bu e, kafelerde falan sandviç falan yaptığınızda kesiyorlar ya, o çok hoşuma gidiyor. Aynı o şekilde yapıyorum ben de. Seviyorum. E, soda aldım. Bir tane. Bir de krema aldım. İndirimdeydi bunlar da. Ay üşüdüm. E, şimdi ben hemen işlerimi halledeyim. Burayı boşaltayım. Daha sonrasında hemen yemeğe başlayalım. Arkadaşlar şimdi ben hazır makinemi tamamen boşaltmışken bir de temizliğini yapayım dedim. Uzun zamandır yapmıyorum. Karbonat döktüm ve sirke dökeceğim. Zaten biliyorsunuz bu ikilinin temizlemeyeceği hiçbir şey yoktur. Aslında çok temiz gibi görünüyor ama e, bakın kirler falan akmaya başladı. Hiçbir şey yoktu önceki halinde. Bakın. Şimdi bunu bir ön çalıştırma yapacağım. otuz dakikalık programa verdim. O şimdi e, yıkansın, iyice temizlensin. Çünkü e, bulaşıklarım artık temiz çıkmamaya başladı ve koku yapıyordu. En azından bu şekilde bir faydasını görürüm diye düşünüyorum. Şimdi yemek yapmaya başlamam gerekiyor. Güzel pişiyor gibi. Zaten pişmişler, biraz daha pişsin. Ama üstüne birazcık yağ serpeyim. Çünkü ben birazcık böyle yağlı seviyorum. Bence Osman da öyle sever.
Pişmeye bıraktım. on bir dakikada pişer diye düşünüyorum. Şöyle salatamı hazırladım. Yeni aldığım kaseyi hemen yıkadım. Kullanmaya başladım. Çok güzel duruyor. Ben çok beğendim. Burada da kremalı tavuk sote var ama içindeki biberler kurutulmuş biberler buzlukta vardı. Yani bitirmek istiyorum. Buzluğumu artık yavaş yavaş boşaltmak istediğim için onları da kullandım. Şimdi bütün işim bitti. Makinamı bu arada boş çalıştırıyorum. Bitti hatta. Beraber bakalım. Bayağı bir buharlı. Yeni bitti sanırım. Mis gibi kokuyor bu arada. Şimdi bakın. Bakın hiçbir şey yok. Tertemiz. Şu acaba çıkıyor mu ya? Şunu merak ediyorum. Ben gördüm, çıkıyor. Şimdi size bir şey göstereceğim. Nasıl söküldüğünü öğrendim. Şuna bakar mısınız? Ben de diyorum neden temizlenmiyor? Çok pis. Şimdi ben şu kısmı bir güzel sileceğim öncelikle. Zaten makine boş çalıştığı için diğer tarafları temiz. Bakın şuraları falan hep pis. Buraları sileceğim. Acaba bu çıkıyor mu? Neyse, çok kurcalamayayım. E, bunları çıkartıyorum bu arada ben. Ara ara temizliyorum ama bunu bilmiyordum çıkartmayı. Bunu da internetten şimdi baktım da çıkarttım. Bunları temizleyeceğim. Şunu da hemen yıkayıp yerine geri takacağım. Bu şekilde makinem daha temiz yıkar diye düşünüyorum. Çünkü temiz yıkamıyor ve koku yapıyordu. Ee, iyi ki öğrendim bunu. Sizin de aklınızda olsun. Makinenizi temizlemeyi unutmayın. Tertemiz yıkadım. Bakar mısınız? Parladı resmen ya. Şimdi bunu yerine geri takalım. Bakalım hemen. Bunu öğrendiğim iyi oldu. Bundan sonra sürekli yaparım. Nasıl takacağım? Evet. Takıldı. Şimdi şunu da takalım. Mis gibi oldu. Şimdi şuradakiler biraz azıcık kurusun. Bu sepeti de yerine takacağım. Bu şekilde makinem de tertemiz oldu. Kaşla göz arasında makineyi de temizledik valla. Şimdi içli köftelerimize bakalım. Son otuz saniye.
İçli köfte de yapmadım demem artık. Bakar mısınız? Çok da güzel piştiler. Yumuşacık.